Bir önceki videoda teyip neden bozuluyor diye bir bilgi vermiştik. Gördüğünüz üzere şu an tuşa bastığımız gibi logoda kalmayıp araç teybi bizi karşıladı. Ee, teybimiz aktif şekilde çalışıyor. Bu teybimizi e, tamir etmek için şu dört köşede bulunan deliklere şiş, saatçi tornavidası, herhangi bir tij olabilir ya da antigron kablo da kullananlar var. Soktuktan sonra şu köşedeki çentikler kendini kurtarıyor ve yerinden sökebiliyorsunuz. Söktükten sonra şöyle asıldıktan sonra soketler hazır zaten, basarak çözebilirsiniz. Şuradan bastığınızda parmağınızı komple böyle soket geliyor. Yerinden alıp e, direkt hazır hale getirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Hazır hale getirdikten sonra da biz ne yapıyoruz? Bu sıcak soğuğu yiyen teybimiz bir süre sonra mikro işlemcileri e, arızalanıyor. Bunu e, yazılımsal olarak düzeltebilirsek düzeltiyoruz. Düzeltemezsek de e, mikro işlemcinin ya da işlemcilerin birden fazla da bazen arızalanabiliyor. Değişimi gerekiyor. Değişimini gerçekleştirip e, sorunu çözüyoruz. Durum bu şekilde. Teybi bu şekilde söküp e, bir kutuya koyup hazırlayabilirsiniz.